Şuraya baktığımda gözlerim kanıyor. Uzun zamandır Domestos deterjan fazla kullanmıyordum. Hatta bir ara bir de lavaboyu temizliyordum. Domestos kullanmıştım. Bir takipçim şey yapmıştı, yanıt vermişti Instagram'dan. Ben Domestos kullanmıştım ve bebeğimi de düşürmüştüm diye bir şey yazmıştı. Onun etkisinde çok kaldım. Hani o yüzden ben de o yanıttan sonra asla Domestos kullanamadım. Zaten hamileliğimin ilk aylarından beri sürekli dinleniyorum. Mecbur kalmadıkça çok bir şey yapmamaya çalışıyorum. Fakat banyonun halini görünce içler acısı. Neyse, dayanamadım. Zaten bu kullandığım deterjan Domestos gibi bir ürün değil. Ferah bir kokusu var. Hafif böyle çiçeksi. Yani doğal bir ürün. Ele zarar vermiyor, bebeğime zarar vermiyor. O yüzden hamileler gönül rahatlığıyla kullanabilir. Hem doğal bir ürün hem de kireç sökücü özelliği falan var. Duşakabininizde kireçlenme falan, yerlerde böyle sararma ve böyle kirlenme, kararma gibi tarz şeyler varsa onları çok rahatlıkla çıkartacaktır ve sonuca bakın, bayıldım.